Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir püf noktası vereceğim. Ee, bu püf noktasını her yerde bulamayacaksınız. Ee, bu püf noktası nedir diye soracak olursanız hemen karşınızda görmüş olduğunuz üzere patlıcanlarım var. Şöyle patlıcanlarımı size göstermek istiyorum. Ee, bunlar Adana patlıcanı diye geçiyor. Oydum ve gördüğünüz gibi bunun püf noktası nedir diye merak ediyorsunuz siz şimdi. Ee, suyu görüyorsunuz, patlıcanları görüyorsunuz. Bu patlıcanları e, sarma yapacağım. Ee, ne yapmanız gerekiyor? Bel- belki acıdır. Acılığını almak için ne yapmanız gerektiğini hemen size söyleyeceğim. Ee, ve siz neler yapıyorsunuz? Onu da yorumlara belirtirseniz öncelikle sevinirim. Ben ne yapıyorum? Aslında patlıcanlarım acı değil. Çok tatlılar. Ee, nereden anladın derseniz tabii içini çıkarırken tadına baktım. Gerçekten tatlı patlıcanlar. Ee, hemen suyu gör, görüyorsunuz. Suyun içerisine böyle tuz. Tuzu attıktan sonra karıştıralım arkadaşlar. Hemen bir kaşık yardımıyla veya e, çırpıcı da olabilir. Karıştıralım böyle. Tuzu e, eritelim suyun içinde. E, bir püf noktası daha e, hemen paylaşayım ben sizinle arkadaşlar. E, acısını almaktan bahsettik. E, patlıcan kararır biliyorsunuz. Kararmasın e, diye neler yaparsınız? E, kararmaması için de aynı şekilde uygulama yapabilirsiniz. Hemen patlıcanları suyun içerisine bırakıyoruz.
En az e, otuz dakika veya zamanınız yoksa e, on beş yirmi dakika böyle bekletin. Hani bazen e, içini tuzlarsınız ya. Böylelikle içini tuzlamanıza gerek kalmayacak. Hem kararmasını önlüyor, hem e, eğer patlıcanlarınız acıysa e, acılığını alıyor bu e, tuzlu su. Bunu uygulayın derim. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.